Bir zaman sporcusu olmaktan gurur duyduğum, rahmetli babamın futbolculuğunu yaptığı Göztepe'nin teknik direktörü Okan Buruk şu an hattımızda. Sevgili Okan, hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Ben Hakan Can, kardeşim Necati ile birlikte.
Oh, selamlar, nasılsın? <laughs>
İyiyim, sen nasılsın?
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sevindim sizleri duyduğuma.
<laughs> Sağ olasın.
Öncelikle.
Son 2 dakikada atılan 2 golle kazanılan maç çok sık karşılaşılan maç sınıfında değil tabii. Nasıl bir maçtı, bir onu anlatarak başlar mısın önce?
Evet.
Tebrik edelim. İzleyemiyoruz çünkü çok üzgünüz yani. İzleyemiyoruz.
Taraftarların çektiği videolardan gördüğümüz kadarıyla yani hocam.
Evet. Yani ilk başta belki onun altını çizmek lazım. Yani böyle güzel maçlar, sezonun başı, yeni takımlar kuruldu.
Evet.
Çok iddialı takımlar var. Çok önemli, güzel bir lig olacak ama seyredilememesi tabii ki bu anlamda bize, yani futbol severlere bir sıkıntı yaratıyor. O çok açık ve net. Biz de sıkıntı yaşıyoruz aslında. Biz de rakiplerimizi seyredemiyoruz. Rakip analizi yaparken bile çok zorlanıyoruz.
Kendi takımınızı analiz ederken bile zorlandığınızı düşünüyorum ben çünkü.
O yüzden
<laughs>
evet, onları da özel çektirmeye çalışıyoruz. Bazen onda da sıkıntı yaşıyoruz. Bir de ona da izin verilmiyor. Yani özel izin almak gerekiyor maçları çekmek için.
Evet.
Yani bu anlamda büyük sıkıntı var. İnşallah bir an önce çözülsün. Hem biz seyredelim hem spor severler. Güzel bir lig başladı çünkü iddialı takımların oldu. Bunu seyreder inşallah.
Dakika 89, 3 puan kaybetmiş Göztepe. Dakika 91, 6 puan kazanmış Göztepe.
Evet.
Neyse yani kaç puansa o bilmiyorum ama çok puan o, değil mi?
Evet. Yani şöyle söyleyeyim aslında maçın hakkı neydi dersek, yani maçın içinde çok rahat kazanmamız gereken bir maçtı. Yani son dakikada attığımız goller aslında onların da ben tesadüf olmadığını söylemek istiyorum. Maçın içinde en az yakaladığımız bir 10 tane net pozisyon vardır. Yani maçı çok erken kazanmamız gerekirken şanslı goller dedik aslında. Yani kalemize gelen belki 3 tane şut vardı.
Evet.
İkisi kaleyi tuttu, ikisi de gol oldu. Bu tabii ki futbolun içinde bunlar var ama biz oyunu daha erken bitirmemiz gerekirken belki de en sonda insanların hiç beklemediği anda 2-1'den 3-2'ye çevirdik maçı. Bu tabii ki çok daha anlamlı oldu ve özellikle takımın kendine olan güvenini kazanması anlamında, seyircimizin takımla birleşmesi anlamında bize daha büyük bir etki yaptı.
Evet.
Yani her işte bir hayır vardır demek doğru.
İlk maçta son dakikalarda atılan bir golle puan kazanılmıştı değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum hocam?
Evet, ilk 75'te atmıştık.
Geri dönmüşsünüz.
Daha sonra evet, maçın sonunda 3 tane net kaçırdığımız, biri direkten dönen.
Yani orada da mağlubiyetten geldiniz, beraberliği alıp galibiyeti kaçırdınız.
Evet. Yani bir de özellikle yani iki maçta da yani 60.
Burada evet.
dakikadan sonra Rakiplerin üzerine çok büyük üstünlük kurduk ve çok daha fazla gol pozisyonuna girdik. Yani burada bizim takımımızın
İrfan Hoca ve ekibin de iyi çalıştığının kanıtı gibi.
yok, ondan değil, oyuncularımızın
<laughs> Evet.
gerçekten iyi niyetli sezon başından beri çalışıyorlar. Maçın da yani bu anlamda ağırlıklarını koyuyorlar maça.
Süper. Taraftar mutlu mu hocam? Şehirde hava nasıl? Yani şehirde hava nasıl Göztepe ile ilgili?
Efendim?
Taraftar mutlu mu? Taraftarın coşkusu artmıştır herhalde.
Yani özellikle tabii ki bu haftaki maç, yani kendi sahamızda oynadığımız ilk maç, orada canlı olarak bizi seyretmeleri, maç içindeki o ruhun, Göztepe ruhunun yakalanması, yani biz hep onun altını çizmiştik. Yani Göztepe ruhuna yakışır bir oyun ortaya koymamız gerekiyor. Taraftarlarımız bunu bekliyor. Oyuncularımız da buna doğru cevap verdiler ve baktığımızda yani takım ve tribünün birleştiği bir maç oldu. Yani maç sonrası kutlamalar, beraber şarkıların, marşların söylenmesi. Yani bunların hepsi takıma
Özlenen şeyler.
yaklaşması seyircinin, takımın onlarla kurduğu şehirde önemli bir tabii ki hava oluştu.
Evet.
Yani tabii bilinmeyen bir takım var. Bir hazırlık maçları bizim için aslında sonuca çok odaklanmadığımız maçlardı ve kazanamadığımız, maç kazanamadan lige başladık aslında ama dediğim gibi hiç sonuca odaklanmadan sadece oyunumuzu geliştirmek, fiziksel özelliklerimizi geliştirmek üzerine bir stratejimiz vardı.
Evet.
Tabii ki bunlar da biraz ümitsizlik yaratmıştı işte kamp döneminde belki ama dediğim gibi biz oyuncularımıza çok güveniyoruz, çok inanıyoruz. Daha da iyi olacaklarına ben inanıyorum. Yani iyi bir kadro kurduk. Hem genç hem tecrübeli oyuncuların birleşti ve karakter olarak çok düzgün bir takım gerçekten. Yani bunun altını çizmek istiyorum. Yani bu benim için en önemli şey. Yani düzgün karakterlerin içinde oldu.
Evet, o planlamaya da dikkat çekmek lazım hocam. Yani baktığımızda geçen sezon çok uçuk rakamlarla kurulan bir takım söz konusuydu ve sezonu hüsranla tamamladı. Siz bu sene geldiniz, yeni bir takım kurdunuz. Eldeki oyuncularla da bezeyerek ve ekonomik anlamda da bütçeyi daraltarak yaptınız bunu.
Evet, çok düşürdük yani geçen sene çok altına indik.
Nasıl oldu bu? Yani sadece ben şöyle bir örnek vereceğim. Hani bir takımdan gönderilen Gökhan Değirmenci parasına Tayfur Bingöl gibi müthiş bir potansiyeli kadroya kattınız.
Müthiş bir transfer oldu.
Çok zor yani en pahalı transferimiz aslında Tayfur'da yani bonservisine verdiniz ama tabii ki Tayfun 23 yaşında bu ligin iyi oyuncuları ve ileriye dönük de bu Göztepe Kulübü'ne çok büyük fayda sağlayacak bir oyuncu.
Evet, yani 400 bin euro bonservis ödendi, değil mi? Hı hı. Evet.
Yani diğer oyuncularımıza baktığımızda yani maddi anlamda yani geçen senenin tabii ki biraz daha altına inmeye çalıştık. Daha yaş ortalamasını düşündük belki bizim için daha önemli olanı yaş ortalaması.
Evet.
Yani şu anda 25'lere geldik yaş ortalaması.
Kesinlikle yani Göztepe'de değeri bir türlü verilmeyen Halil Akpınar'la başladınız. Onu Elazığ'daki ortaya koyduğu performanstan sonra siz de kadronuza dahil ettiniz.
Evet yani o yani çok da oyuncumuz var, genç oyuncularımız da var.
Hı hı.
Yani yaş ortalamasının Bir ortalamaya geldi.
Yarı yarıya oldu mu hocam bütçe geçen sezona oranla?
Her ortalaması değil tabii ki. Efendim?
Yarı yarıya oldu mu bütçe hocam geçen sezona oranla? Yani o
Yarı yarıya olmamıştır. Tabii elimizde kalan oyuncular oldu.
evet. Hı hı. Tabii tabii onların da maliyetleri yüksek.
Gönderemediğimiz oyuncular oldu.
Hı hı.
Onların şeyleri yüksekti. Ödenen şeyler oldu ama yani her şey bütçe değil ama daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Tabii tabii.
Yani bir oyuncu başka takımda 100 lira kazanırken bize gelip bu sene 300 lira kazanmadı.
Yani evet. Hı hı.
Yani 100 lira kazanan oyuncu 100 lira, bazısına da 50 lira verdik.
Evet aynen öyle. Geçen sene öyle bir durum söz konusuydu çünkü.
Yani böyle bir şeyimiz oldu.
Evet. Yani benim aslında sormak istediğim de şu Okan Hocam. Yani Okan Buruk'u biz Elazığspor performansıyla teknik adam olarak bildik. Daha sonrasında Gaziantep'te tam kendi, yani sizin direkt olarak istediğiniz takımla mücadele ettiğiniz evet.
Evet, sezon başından başladım ve yani kadrosunu kurduğum bir takımdı Gaziantep.
Evet. Hı hı. Ardından Sivasspor'da başladı.
Yönetimimizle beraber.
Sivasspor'da yine rahat değildiniz ama Göztepe'de böyle sezon başından en rahat şekilde hem transferde de anladığım kadarıyla tam olarak istediğiniz isimleri kadroya kattınız. Bu anlamda yani Okan Buruk'un takımı mıdır Göztepe bu sezon?
Evet, yani tabii ki bu ya kesinlikle yani <laughs> benim takım ve yani burada başkanımızı ve kulüp yapımızı da tabii ön plana çıkarmak gerekiyor.
Evet.
Yani orada CEO'muz Kerem Bey, başkanımız, yöneticilerimiz ve bizim de benim işimi çok burada kolaylaştıran menajerimiz var.
Hı hı. Evet. Evet.
İlhan Şahin de bizle bu sene başladı, futbolu bıraktı.
Evet. Göztepe taraftarının sevdiği isimlerden biri.
Evet, yani o da bizim burada işimizi kolay. Yani hep beraber iyi bir kadro kurmaya çalıştık.
Hı hı.
Yani başkanımızın belki ilk konuşmamızda birbirimize aktardığımız şeyleri uygulamaya çalıştık.
Evet.
O yüzden yani bizim kurduğumuz bir kadro ve ben inanıyorum, yani oyuncularımın çok güveniyorum ve onlara inanıyorum. İnşallah düşündüğümüz gibi olacak.
Hocam taraftara mesajınız olacaktır illaki ama yani ben şuna değinmek istiyorum. Yani Göztepe'de düştükleri sezon dahil, en son düşülen sezon dahil hep iddialı takımlar kurulmuştu. Bu sezonda bakıyoruz, evet iddialı bir takım var.
Evet.
Göztepe orası kardeşim, tabii iddialı olacak.
Aynen öyle, her zaman Göztepe varsa hedef vardır.
Doğru. Evet. Göztepe varsa hedef vardır. Doğru.
Evet, geçen sezon PTT 1. Lig'de çalışan hoca sayısını ben açıkçası bu ligi yakından takip eden biri olarak 43'ten 44'ten sonra saymadım. 47'de bitti galiba lig.
Evet.
47 tane hoca çalıştı. Yani inanılmaz rakamlar. Bu anlamda böyle büyük bir camiadasınız. Yani sabır gerekiyor değil mi hocam? Bir de bu sezon çok iddialı takımlar var. Siz de yeni sayılabilecek bir ekipsiniz ve yaş ortalaması da düşük bir ekipsiniz. Bu anlamda taraftardan sabır istiyor musunuz?
Tabii ki yani sabırlı olmak lazım. Yani hem taraftar hem bizlerin sabırlı olması lazım.
Hı hı. Yani şunu söyleyeyim, o 2 dakikadaki gol olmasaydı.
Yani bu lig sabır ligi aslında.
Evet.
Yani sezon sonuna kadar devam eden bir lig ve sabırlı olmak gerekiyor. Yani geçen senenin başına baktığımızda işte Adanaspor'un, Alanyaspor'un başlangıçlarıyla yani lige çıkacaklarını hiç düşünmezdik ama dediğim gibi bu lig sabır ligi.
Evet. Kesinlikle.
Hem takımların hem oyuncuların hem bizlerin sabırlı olması gerekiyor.
Hem de camianın sabırlı olması gerekiyor. Yani biz sahaya çıkıp en iyisini verdikten sonra taraftarımızın da yani bu anlamda çok olumlu şey oluruz onlardan.
Evet.
Yani onlara yeter ki sahada o mücadele, o isteği, o arzuyu görsünler.
Evet.
En büyük istekleri bu. Yani bazen kazanırsınız. Yani Göztepe taraftarı farklıdır.
Yani maçı 2-1 kaybetseydiniz alkışlanacak mıydınız hocam?
Yani maçı kazansanız belki
2-1 kaybettiğiniz maçtan sonra Altınordu'da 2-1 kaybetseydiniz o niyet alkışla ödüllendirilecek miydi sizce?
yani <laughs> onu bilemem tabii ki yani.
Hayır, onu hissedersiniz siz tribünden de yani.
Ama yani bütün maç boyunca takımın yanında olan takımı destekleyen, yani onların istediği aslında hayal ettikleri bir oyun oynamaya çalıştık biz.
Evet.
Hı hı.
O yüzden yani bundan sonraki haftalarda yani kazanmaktan tabii kazanmak önemli ama onun dışında yani bu ruhu sahaya yansıtmak yani Göztepe taraftarı için daha büyük önem kazanıyor. Yani biz de buna çok önem veriyoruz oyuncularımla birlikte.
Evet.
Evet hocam, son bölüm transferlerinden Adis Jahovic hocam. Yanlış hatırlamıyorsam sizinle Sivasspor'da devre arası kampındayken aynı oteldeydik. Hatta o zaman da Sivas'ı istiyordunuz. İstediğiniz oyuncular arasındaydı.
Evet.
Ve Göztepe'ye getirdiniz. Yani forvet konusunda herhalde sıkıntı yaşamayacaksınız bu sezon. Jahovic hakkındaki düşünceleriniz neler?
Tabii ki yani Jovic çok önemli, yani düzgün bir karakter. İlk başta biz yani karakterine çok önem veriyoruz ve gerçekten çok kaliteli, hem karakterli hem oyuncular düzgün bir karakter ve iyi bir oyuncu.
Evet.
Yani Rusya Ligi'nde oynayan, baktığımızda oradaki gol sayısı çok yüksek değil ama zor bir ligden geldi.
Hı hı. Evet.
Yani bize çok büyük katkı yapacağını düşünüyoruz. O tipte bir santrafor aradık aslında. Yani Adis'te aradığımız tipte bir santrafor olduğu için onun üzerine yöneldik. Biraz bonservisi işte takımda oynadığı için biraz sıkıntılı oldu ama yani orada kazandığı parayı vermeye çalıştık. Yani ekstra bir şeyimiz olmadı. O da bizde oynamak istedi. Bizim için önemli bir transfer oldu ama şunu da söylemek gerekiyor yani Umut ve Kone sezon başından beri bizle beraber çalışıyor ve onlardan inanılmaz memnunum.
Evet.
Yani onlar da bize çok büyük fayda sağlıyorlar. O yüzden yani bütün şu anda elimdeki forvetlerden memnunum.
Ama uzun vadede sıkıntı, evet, yaşamamak için bir forvet gerekliydi.
Yani Kone'yi biz kenarlarda da bazen değerlendiririz. Bazen çift forvet oynadık. İlk maçta da maçın içinde oyuncu yapımız iki forvete de dönebiliyor.
Evet.
O yüzden 3 tane oyuncumuzu bu şekilde en iyi şekilde kullanacağız.
Yani Altınordu maçında 21 şut atmışsınız hocam. Şimdi bakıyorum da yani ofansif olarak da.
Evet, yani çok çok fazla aslında şeyimiz kaleye çok yaklaştık.
Evet.
Çok pozisyona girdik.
Buna karşılık sadece 2 isabetli şut attırmışsınız. Yani takım savunmasında da herhalde iyi bir Göztepe.
Evet.
Artık istatistiklere göre yorum yapıyoruz maalesef hocam izleyen.
Yani önde oynadık. Oyunu da özellikle ikinci yarı çok önde oynadık.
Evet.
Yani kalemize çok yaklaştırmadık ama
Hı hı.
İki gol yedik sonuçta. Yani bunları da düzeltmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hocam sizden önce Osman Özköylü, İrfan Buz hocalarımız da bağlandılar. Onlar da ligin iddialı takımlarının hocaları. Onlara da sorduk aynı soruyu. Gerçekten çok birbirinden iddialı ekipler var. Lig hakkındaki görüşünüz ne bu sene? Siz yani Süper Lig'de çalışıyorken de biliyorum ki PTT'yi takip ediyordunuz.
Yani bu sene tabii yani bu sene değişik bir lig var. Yani çok fazla takım şey oynuyor. Yani belki geçen seneki Adanaspor'un çıkışını herkes örnek alıyor diyebiliriz.
Evet.
Yani bu sene herkes lige çıkmak için takım kurdu. Yani 8-10 takım belki üst lige çıkmayı hedefliyor.
Hı hı.
Ve yani takımların durumunu aslında lig başlayınca daha iyi göreceğiz demiştim ben.
Evet.
Yani aşağı yukarı bazı şeyleri görüyorsunuz ama ilk haftalar biraz daha zor. Bence yani bir 7, 8, 10. hafta daha böyle net ortaya çıkacak. Yani kimler daha yukarı oynayacak, kimler daha ortalara oynayacak, ilk 6'yı oynayacak. Ya bu biraz daha ortaya çıkacağını düşünüyorum ama dediğim gibi çok ligin sonuna kadar devam edecek bir
Yarış olacak.
yarış olacak. Yani burada da çok iyi takımlar var.
Evet.
Ama yani kadro kurmak, oyuncu almak bunlar tabii ki önemli şeyler ama en önemlisi takım olmak. Yani kim takım olacak, hangi takımlar takım olabilecek ve bunu sağlayacak. Yani bunu lig içinde göreceğiz.
Özellikle İzmir'de bunu başarmak çok zordu hocam. Allah kolaylık versin size o anlamda. Gerçekten yani Göztepe'de yıllardan beri en büyük sorun buydu ve belki de sizden en büyük beklenen, ilaç olmanız beklenen konu da bu.
Evet. Yani biz evet, yani biz şöyle yani biz dediğim gibi karakter olarak yani aile yapısı olarak, kişilik olarak yani İzmir'e de uyacak, yani İzmir'de sıkıntı yaşamayacak oyuncuları tercih ettik açıkçası yani.
Evet. Evet. Evet, bu çok önemliydi. Çok teşekkür ediyoruz Okan Hocam. Vakit ayırdınız bu saatte bize.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Hocam teşekkürler.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Başarılar. Görüşmek üzere.
Sevindim sizlere duyduğuma. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun hocam.
Biz de senin sesini duyduğuna sevindik hocam.
Saygılar.